Bakın şu büyüklükte parçalar olabilir. Küçükleri ayırmıyoruz. Hemen istiridye mantarlarını zarar vermeden kurutalım. Havlu kağıt ıslanacak. Sadece üstüne bastırıyorum. Küçük bir soğanın yarısı, isteyen soğan tozu da kullanabilir. Şöyle 7, 8, 9, 10 istediğiniz kadar parçaya bölüp hemen sos kabımızın içine atıyoruz. 2 sarımsak, büyük sarımsak, küçükse sarımsağınız 4-5 tane atın. Şöyle 4'e 5'e bölüp hemen o da sosun içine, sarımsaklarda. Elma sirkesi, 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Standart bir su bardağı, yine hiçbir yerde yapılmayan bir tarif yapıyoruz. İstiridye mantarına boyut atlatacak, parmaklarınızı yiyeceğiniz. 1 su bardağı süt, 2 çay kaşığı tuz. Bu kıyağı size babanız yapmaz. Bu tarifi mutlaka kaydedin. Yarım çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Mikserden tamamen pürüzsüz bir hale getiriyoruz. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? En ufak bir parça yok. Önemli olan en ufak parça olmaması. Su bardağı kullanalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Burada biraz göz kararı yapmak gerekiyor ilk yapanlar için. Zaten %100 herkes ilk defa yapacağı için. <laughs> Bir de tabii ben hiçbir zaman için yemek yaparken 2 tekrar 3 tekrar yapmıyorum. Yani uğraşamam ben. Şimdi bunun ilk başta yarısını bakın döküyorum. İlk başta yarısı. Bakalım yeterli olacak mı? Kıvamı hep beraber bulacağız. Hep beraber. Sulu. Görüyor musun? Bu kıvam değil. Bu sulu. Diğer yarısı. İyice çırpın. İyice. Yalnız makine kullanmıyorum burada. Makine kullandığınız zaman çok cıvık oluyor. Fazla un kullanmanız gerekir. Şimdi bakalım. Akışkanlığı görüyor musunuz? Buna biraz daha un atabiliriz. 1,5 yemek kaşığı daha un atıyorum. İşte şu anda tam istediğim kıvamı yakaladım gibi. Bir bakalım gerçekten yakalamış mıyız?
Evet bu. İşte böyle olmalı. Görüyorsunuz değil mi? Kaşıkta kalmıyor ama kesinlikle de kuru değil. Şöyle bir karıştırıp hemen sırasını beklemesine bırakıyoruz. Düzeneğimizi kuralım. Birebir gösterdiğim gibi yaparsanız ilk başta şöyle 2 kaşık, biraz tuz. Zaten diğer baharatları atmıştık. Daha zorlamanın bir anlamı yok. Görüyor musunuz? Şu kalın tarafı kopartıyoruz. Çünkü lezzetsiz olur. Daha sonra ilk başta una. Daha sonra buraya. Bir de şöyle toplu olanlardan alalım. Hemen toplu olanı da bakın aralarına kadar unluyorum. Zaten 200 gram istiridye mantarım var. Siz isterseniz çoğaltabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Unladım. Şurası görüyor musunuz sap bölümünü? Yiyebilirsiniz. Yenmez diye bir şey yok. Ama bakın fazla sulu hem de lezzetsiz oluyor. Bakın akışkanlığını görüyor musunuz? Bunu kaçırmayın. Kalabalık olduğumuz için bunun gibi 4-5 tane daha yapacağım ben. Muhteşem maşamız var biliyorsunuz. İyice bulayın hepsini. Buladıktan sonra iyice şöyle bir akıtın. Akıttıktan sonra tekrar una. Fazla ununu sirkeleyin ve hemen tabağa. İsterseniz elinizi kullanın. Hatta şunu yapalım isterseniz. Bakın her yerini sosladım, görüyor musunuz? Hemen una batırıyorum. Una batırdıktan sonra çeviriyorum. Koray biz bu kadar muhteşem bir şey daha önce yemedik diyeceksiniz. Bak bu lafımı yazın. İyice unladıktan sonra bunu da köşeye alıyorum. Diğerlerine devam edeceğim. Görüntü bu. Nihayet ocağın başına geçebildik. En büyük ocağım en güçlü şekilde yanıyor. Ben çelik tava kullanıyorum. İsteyen teflon da kullanabilir. Ayçiçek yağı. Durun bir dakika. Hep soruyorsunuz bu kadar çok yağ ne oluyor diye daha önce kullandın. İşte daha önce kullandığım, ayırdığım yağı tekrar kullanıyorum. Artık şunu kızartabiliriz. Çirkin ördek yavrusu gibi değil mi? Bir de kızardıktan sonra bakın. Bir bakalım. Yağımız kızarmış. Isınmış daha doğrusu. Bizden uzağa. Dörder dörder 8 dakika, beşer beşer 10 dakika.
Dışarıda kalanları yağ banyosu yaptırıyorum. Çok daha lezzetli olur. Şöyle bir bakalım. Bu tarafı kızarmış. Bir kez daha çevirelim son kez. O kadar güzel kokuyor ki. Anlatamam. Yani bunu mutlaka yapmalısınız. Yine her yerde göremeyeceğiniz bir tarif. Hem de istiridye mantarından hem de şunu bir şeyler yudumlarken bira mezesi olarak müthiş gider. İnanılmaz olur. 5 çayında muhteşem olur. Bakalım. Tamamen altın sarısı, görüyor musunuz? Üstü müthiş bir kaplama olmuş. Şu sesi duyuyor musunuz? Bu sesi duyuyorsanız doğru yoldasınız. Doğru kızarttınız demektir. Artık alabiliriz. Normalde biliyorsunuz yağını akıt almam ama böyle kızartmalarda yağını almak lazım. <laughs> Bak yine bütün keyfim yerine geldi ya. Bütün keyfim yerine geldi. Siz böyle bir şey gördünüz mü daha önce? Hemen sıcakken tuz. Mutlaka tuzlayın sıcakken. Karabiber. İşte bu. Artık şunu bir tadına bakalım. Bunu hak ettik. Buyurun. 3 tane, 2 tane yeterli olacaktır. Bu arada burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Her zaman keyfimize bakacağız. Hafta sonu büyük ihtimal %99 Ayvalık tarafında olacağım. İlk önce Balıkesir. O yüzden keyfimiz yerinde. Şu uçları kullanmıyoruz. İsteyen cildine şöyle maske bu şekil kullanabilir. Kanala bak kanala. Estetikten de anlıyor. Şimdi hemen sizden tam eşit şekilde şöyle ortadan kesmenizi istiyorum. Daha sonra ortadan kestiğinizi tekrar şöyle ortadan ikiye uzunlamasına ve tekrar ortadan ikiye. Bir parmak boğumluğunda parçalara bölüyoruz. Aynen bu şekil. Bu bölümünü sulu olmaması için şöyle alırız değil mi normalde? Ama bunun hafif sulu da olması lazım. O yüzden çatalla şu şekil bastırıyoruz. Bakın aynen böyle. Bir tane daha yapalım. Çatalla şu şekil bastırıyoruz. Üstüne şöyle bir yarım avuç kadar dereotu düşünün toplam. İyice küçültün. İyice küçülsün. Hemen oyna.
3 yemek kaşığı. Ya 32 ya 36 lira olmuş şu marka bile. Meze yapıyorsanız bu markadan şaşmamanızı tavsiye ederim süzme yoğurt için. Çok yakışıyor ve piyasadaki en ucuz şu anda. Bir sarımsak, fakat ben ucuz olduğu için değil, çok yakıştığı için. Bir sarımsak. Mezeler çok yakıştığı için kullanıyoruz. Çay kaşığının ucuyla tuz. Biraz zeytinyağı. Rejim yapanlar zeytinyağsız da yapabilir. 1, 2, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve karıştır. Artık sadece karıştır. Nasıl görüntü? Şunun artık bir tadına bakalım. Bunu hak ettik. Şu sesi duyuyor muyuz? Açın ağzınızı. O kadar güzel kokuyor ki. İlk lokma sizin ama unuttum valla. İnanılmaz müthiş kokuyor ve müthiş lezzetli. Şunu yapan inanamayacak. Nasıl bunun bu kadar lezzetli olduğuna inanamayacak. Uzun zamandır yediğim en lezzetli tarif. Şundan restoran açsa birisi sadece bu ürünü satsa inanan isim yapar. Şunun bir tadına bakalım. Açın ağzınızı. Şunun da bir tadına bakın. Vay be. Vay be. Bu arada saat 1.30, 2'de maç başlıyor. Maç seyredeceğiz. Siz bunu seyrederken ben büyük ihtimal Balıkesir'de olacağım. Ayvalık tarafında. Oradan bol bol balık tarifi çekeriz diye düşünüyorum. Ortam müsait olmasa da bir hafta sonra çekmeye devam ediyoruz. Hepinize sağlık. Tekrar herkese selamlar. <laughs>